Charm'cığım Porçay'ın videosunu izledin mi? Ne attı abi Porçay?
Oylar çalındı mı ne, öyle bir video atmıştı.
Bu videoda çok da gerekli olmadığı için facecam kullanmayacağım. Çünkü şu an sadece sosyal medyada son zamanlarda dönen bazı iddialar ve o
Abi bize de ekran versene.
Vereyim.
iddialar hakkında söylemek istediğim bazı şeyler var. Onları söyleyip gideceğim. Bu sırada Dredge Gameplay videomla idare edin.
Oğlum öyle açma bir anda.
Harika bir oyun. Pekala, oylar çalındı iddiası. Oylar çalındı mı? Öncelikle eğer çalındıysa bu sanmıyorum ki herhangi birimizin şaşıracağı bir durum olsun. Ve sonuçta bu ülkenin tarihinde şu ana kadar herhangi bir şaibesi ya da şüphesi olmayan üç tane
Beyaz'ın videoya da bakacağım.
Ses mi yok? Bana mı öyle geliyor lan?
Sinan Oğan R T'nin tarafına mı geçmiş? Yok kanka, öyle bir şey olamaz ya.
falan seçim yaşanmıştır. Sosyal medyada ortalıkta dönen belli başlı belgeler var. Islak imzalı tutanakların fotoğraflarıyla C H P'nin Y S K'dan aldığı verilerin birbiriyle uyuşmadığına dair bazı
Bende mi ses yok sadece?
Sen, sen bakayım. Aa, screen bir vermişim.
görüntüler var. Ve hepsini bir kenara bırakacak olursak bile size şu soruyu sormak istiyorum.
Aynen şifa kardeşim.
M H P'nin gerçekten bu kadar oy alabilir miydi? Yani şu aşamada en bıyıklı ülkücü abimizin bile elini vicdanına koyup kendine bunu sorması gerekiyor.
Ben
M H
Oo, bu ne oğlum?
Ne?
üç yıl para alacağınız faiz geliri her yıl faizi çekmeniz durumunda faizin gelirinden bir ay fazla ise faiz karşı. Ya Özgür hocam, sorduğunuz soruya bak ya. <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan Sinan Oğan bugün görüşme yapacak.
Umarım sa-
Tekrar gündeme getirmek istediğim bir konu.
sadece görüşmüşlerdir umarım.
Tekrar gündeme getirmek istediğim bir konu var. Bu adam anayasaya açık ve net bir kişi iki defa Cumhurbaşkanı seçebiliyor diyorken nasıl tekrar aday oldu? İkinci soru, erken seçim kararını meclis almadı. Kendisi karar verdi. Bunu bahane olarak nasıl kullanabildi? Diyanet klasik. on Mayıs, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik Spor Bayramı'nda Atatürk'ü. <sighs> Neyse. Evet, garip ya, garip valla. Rahat olun, ittifak yapmayacaklar AK Parti ile.
Umarım.
<laughs> Nejat İşler atmış ya çete. <laughs> Aa, çok iyi ya. Garip valla. Değişik olaylar yine.
P nasıl bu kadar oy aldı? Hatta şöyle açıklayayım durumu. Seçim gecesi ben bir yandan muhalif kanalları, bir yandan iktidar yanlısı kanalları takip ediyordum.
Ay Denayır hoş geldin abi.
İktidar yanlısı kanallardan birinde ilk sonuçlar gelmeye başlar başlamaz sunuculardan biri şöyle bir cümle kurdu.
Eyvallah.
M H P biraz sürpriz oldu. Hani onlar bile şaşırdı. Derken diğer bir sunucu hemen durumu toparlamak adına şöyle bir cümle kurdu. Aa evet biliyorsunuz M H P sürprizlerin partisi zaten. Aa evet tabii. M H P sürprizlerin partisi. Doğru ta- tabii ya yani abi ne, bilmiyor musunuz? Biz hani M H P'nin sürprizleriyle büyüdük şu ana kadar. M H P sürprizleriyle bilinir yani. Ne? Yani iktidar tarafında bile bu konunun bazı insanların kafasını karıştırdığına eminim. Ve bu belgeler olmasaydı bile açıkçası Dürüst olmak gerek. Ben şüpheci bir insanım. Zaten ortalıkta göze batan herhangi bir şey olmasaydı da şüphe duyacaktım. Bunu biliyorum. Ve bu yüzden şüpheci insanları da anlayabiliyorum.
Evet.
Özellikle böyle bir durumda ülkenin kaderini belirleyecek bir seçim hakkında şüphecilik duymaları çok normal. Ve kesinlikle şüpheci bir insan olmayı yanlış bulmuyorum. Ancak şu an size bahsetmek istediğim şey şaibelerle alakalı değil. Sizi şüpheciliğin ötesine geçmeye davet ediyorum. Şüpheciliğinden de şüphe etmeye, şüphelendiğin şeylerden de şüphelenmek. Öncelikle oylar çalındıysa kesinlikle hakkımızı aramamız ve bu konuda yapılabilecek ne varsa yapmamız gerekli. Düzeltilebilecek ne varsa düzeltilmeli ve sebep olan herkes sorumlu tutulmalı. Ancak benim kafamı karıştıran bazı başka meseleler de var. Hatırlarsanız seçim gecesi hepimizin gözü önünde hükümet ve Twitter arasında bir anlaşma döndü. Seçim gecesi Elon Musk Twitter'da Türkiye serverlarında bazı haberleri yasaklamak zorunda kaldığı ve bu haberleri yasaklamasaydı, yani aksi takdirde Twitter'a tamamen kısıtlama getirilebileceğinden endişe ettiğini belirtti. Yani bildiğin seçim gecesi Elon Musk'ı bir nevi tehdit ettiler.
Evet doğru. Böyle bir olay oldu.
Bu haberleri Türkiye'de yasaklayacaksın yoksa Twitter'ı Türkiye'de kapatırız. Ve Elon Musk da bu şartlara uymak durumunda kaldı. Şimdi seçim gecesi ortaya nasıl bir haber çıkmış olabilirdi ki? Nasıl bir haberin ortaya çıkmasından korkuyorlardı? Tahmin etmesi çok da zor değildir sanırım. Ardından bir iki gün sonra, yani seçimlere itiraz süresi bittikten hemen sonra ana sayfamız oylar çalındı haberleriyle doldu. Bunun birkaç farklı sebebi olabilir. Belki verilerin elimize ulaşması ve karşılaştırılması biraz uzun sürmüştür. Belki Twitter'a uygulanan bu haber yasağının süresi dolmuştur. Ya da belki de şu andan sonra beni ciddiye almayın, yapılmak istenen zaten budur. Kılıçdaroğlu'nun birkaç hafta önce attığı bir tweet vardı, belki hatırlarsınız. Doğrudan İletişim Bakanı'nı hedef alan bir tweetti ve şöyle yazıyordu. Çalıştığınız dark web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür. Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar. Peki ne bu Cambridge Analytica? Cambridge Analytica çeşitli psikolojik yöntemler, reklamlar ve manipülasyon yöntemleri kullanarak çeşitli seçimlerin sonuçlarını manipüle edebileceğini kanıtlamış bir yazılım şirketi. Zamanında bazı seçimlerde hedef aldığı siyasi tarafı oy kullanmaktan vazgeçirecek duruma getirebilecek kadar güçlü bir propaganda makinesi. Şimdi şunu sormak lazım. Bir, neden bu kadar önemli bir seçimden sonra muhalefetten büyük isimlerden kimse çıkıp "Aa evet oylarımız çalındı" demedi? Neden bu haber itiraz süresi bittikten sonra sanki kürekle önümüze atılmış gibi herkesin ana sayfasını doldurdu? Kendi kendinize şunu sormanızı istiyorum. Bu haber ortaya çıktıktan sonra nasıl hissettiniz? Şahsen ben bu haberleri ilk gördüğümde yaratılmaya çalışıyor olabileceğini tahmin ettiğim umutsuzluk havasına bir düşmedim değil. Yani içimden bir ses şey demeye başladı böyle. Ya niye oy kullanayım ki, zaten çalıyorlar, ne anlamı var ki falan diyen bir ses konuşmaya başladı ama konuşur konuşmaz hemen kafasını vurup susturdum. Ve aranızda benim gibi içinde böyle bir ses oluşmaya başlayanlar vardır belki diye bu videoyu çekiyorum. Şüphelendiğiniz şeylerden de şüphe duyun diye.
Vay be.
Ortalıkta gerçekten çok büyük soru
Değişik bir bakış açısı bu arada.
var.
İyi olmuş böyle video.
Tamam, verileri Y S K'dan alıyor ama neden tutanaklarla tutarsız olan bütün ekran görüntüleri C H P'nin sitesinden çıkma? Ve neden tam bu haberler ortaya çıkmaya başlarken C H P Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısının görevine son verildi? Belki de tam olarak Kılıçdaroğlu'nun uyardığı şey yapılmaya çalışılıyordur. Belki de şu an bir yıldırma, vazgeçirme, umutsuzlandırma propagandası.
Ya tamam da bunu bunu engellemenin çok basit bir yolu vardı abi. Kılıçdaroğlu'nun çıkıp konuşması. Kılıçdaroğlu da değil. Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun çıkıp konuşması yani. Ya, ya tamam da kanka hatalı konuştular.
Konuştular zaten de.
Yine veri toplayamadılar. İnceoğlu'nun aynısı başına geldi Kılıçdaroğlu'nun. Ya bilmiyorum, bu çok çok şey böyle komplo teorisi gibi olmuş bana göre.
Orayı ben bilemem.
Ben böyle olduğunu düşünmüyorum abi. Ama tabii ki ihtimal var mı? Kesinlikle var. Ben zaten şey yapıldığını düşünüyorum ama ben yani sosyal medyada gördüğümüz birçok şey, algı vesaire bunlar bilerek yapılıyor. Türkiye'nin en çok hit alan hesapları mesela Cevheri Güven'dir falandır filandır, hepsi FETÖ'cü adamların mesela. Anladınız mı? Şey var mesela, bir seçimden önce sürekli e, muhaliflik pompalayan şey vardı. Baykuş vardı, Ankara Kuşu muydu ismi? O da FETÖ'cüydü. Yani kanka dönüyor bir şeyler ya. Dönüyor bir şeyler de yani seçimin kaybedilme nedeni, şu an insanların umutsuz olma nedeni vesaire bunların hiçbiri değil yani. Kemal Kılıçdaroğlu'nun saçma hamleleri kesinlikle. Ya bunun açıklaması bu değil yani. Birileri oyun oynuyor. Aa, yok abi. O iş öyle değil yani.
Şu an Kılıçdaroğlu çıkıp oyları çalmadılar diyemez çünkü halkı karşısına almış olur. Çünkü yani çalındığına dair bazı deliller var gibi sanki ortada. Ama oylar çalındı da diyemez.
<laughs>
Çünkü bunu derse karşımızda oyları çalabilen biri var arkadaşlar demiş oluyor. Ve bunu öğrenen seçmenin oy kullanma motivasyonu sizce kalır mı? Herkes bulunduğu mahallede oy kullanmıyor bu arada. Oy kullanmak için il değiştiren
Ya zaten çıkıp çalacak balacak demesi beklemiyorduk. Şöyle diyecekti. E, manipülasyona gelmeyin. Oy oranları belli. Bak çok politik konuşacaktı. Oy oranları belli. İkinci turda bu seçim bizimdir. Rahat olun diyecekti. Böyle bir açıklama yapsa zaten insanlar kenetlenecekler. Anlayacaklar bir mevzu döndüğünü. Her şeyi çözüyoruz falan böyle politik konuşacak abi. Kesin konuşmayacak ama insanların ümidini de böyle iki gün susup şey yapmayacak yani. Söndürmeyecek, anladın mı? Oğlum adam ortada yok lan.
insanlar var. Şimdi o insanlar tekrar il
Şimdi milliyetçilik pompalıyor.
değiştirecekler. Tekrar oy kullanmak için.
Garip yani.
Ya da belki de ben Kılıçdaroğlu'na hak ettiğinden fazla bir
Yapmadı abi. İki, iki gün boyunca hiçbir ses çıkarmadı.
Big brain atamışımdır. Son olarak demek istediğim şey, eğer oylar çalındıysa kesinlikle sonuna kadar hakkımızı aramamız gerekiyor.
Deniz hoş geldin. Eyvallah. Tamam da Ekrem İmamoğlu'yla şey bir değil abi.
Ama
Yani Kılıçlar'ın anlık olarak reaksiyon gösterip bunu çıkıp böyle söylemesi aynı şey değil kesinlikle.
özellikle bu süreçte hiçbir haberin, hiçbir propagandanın moralinizi bozmasına ve motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin. Çünkü şu an daha önce de uyarıldığı gibi devasa
Ya bu arada şöyle bir gerçeklik de olabilir.
Belki gerçekten çalınmıştır. Belki gerçekten ikinci turda sandıkları bir şekilde iyi korurlar ve gerçekten biz ilk turda verdiğimiz gibi oy verirsek belki işler değişebilir. Belki kararsız seçmenler de ikinci turda gelip oy verebilir. Belki Emre gibi e, ilk turda gidemeyen, ikinci turda kesin bir şekilde gitmeye çalışıp gidecek binlerce insan olabilir ve kazanabiliriz. Ama işte Kılıçdaroğlu'nun burada susması problem. Aga. Sustuğu için insanlar şey diyor. Aga bu adam saldıysa o zaman sıkıntı ya falan. Hadi kaybettik ayağına falan giriyorlar. Kılıçdaroğlu susmayacak. O sustu işte. Ben yine destek vereceğim. Ben dün o kadar konuştum, o kadar sinirliydim dün. Hatırlıyorsunuzdur. Ama sonunda dedim ki ben gidip basacağım. Kendim için değil ya. Yemin ederim bak. Kitap alamayan o genç için, yemek yiyemeyen o genç için basacağım oyu dedim. Dolar bugün arttı mı mesela? Hiç bakmadım. Hafta sonu bugün cuma. O dolar sabit gitmiş bugün. on sekiz on dokuz arası. Seçime kadar böyle gider de hadi bakalım göreceğiz. Erdoğan bugün açıklama yaptı. Faizi düşürmeye devam edeceğiz diye.
Evet evet.
Ee, kökünden yedik yine. Ben size diyeyim chat. Faizi düşüreceğiz diye açıklama yaptı adam. Kökünden yiyeceğiz yine yani.